Arkadaşlar yarı finale hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Sürekli yıkılacak ve sürekli final, yani haftanın finalini bu oyunda belirleyeceğiz. Kazanan bu oyunda kazanacak haftayı. Çünkü dışarıda inanılmaz bir rüzgar var. Dışarıdaki oyunları oynayamıyoruz. O yüzden kim başlayacak?
Başlayalım. <laughs>
Ben.
2.
3.
4.
Tamam. O zaman ilk önce Yeşim'i alalım. Üstten 3 tahtaya dokunmuyorsunuz. 3 sıraya.
Oynayayım mı artık?
Şimdi bir de şöyle bir şey var, sormak istiyorum. Şimdi mesela ben buna dokundum. Olmadı, başkasına şey yapabiliyor muyum?
Yok. Dokunduğunu alacaksın.
Bir de tek el.
Tek elle alıyorsunuz ve dokunduğunuzu alacaksınız.
Dokunduğunu alacağım. Tamam, ben onu öğrendiysem iyi oldu.
Buyursunlar efendim.
Hayır. Evet, onu da bırak. Acı ne yapıyor ama ya? Ben zorlanacağım ama ya.
Oo ya.
Şimdi o düşmezse var ya.
Değil mi oğlum?
Oha ya.
Evet, sus. Sakin bir şekilde yapıyorum. Bir saniye.
Başkasını bulamadın mı? He?
Abi.
Başkasını bulamadın mı şimdi oradan? Beni zorlayacaksın. Burayı iki el kullanabiliyoruz değil mi?
Hayır.
İnceleme fırsatım var mı?
Satranç oynamıyoruz sonuçta.
Tabii farkındayım onun.
Az önce çok kötü ter attım.
Ayda.
Samet'le Yeşim şey yapıyorlar. Takım birliği. Bak ben gene sıçacağım gibime geliyor ama.
Aa, dokundu. <laughs> Gitti o.
Dokundu mu?
Şuna dokundu.
Oo.
İlerlemiyor ki bu, ben onu nasıl...
Haydi! Çok iyi.
Yumurta oyunda oynasaydık keşke. Keşke yumurta.
Hadi.
Arkadaşlar geçen haftanın şampiyonu elendi. Şimdi Yeşim, Samet ve Barış haftanın finali için yarışacaklar. Başlayalım.
Yaparken gördüm tabii basit yeri.
Yapmasaydım.
Yanlış çekmedim abi. İlk üç sıradan çekiyor.
Aa dur.
Yanlış çekti Barış.
Samet elendi.
Barış elendi.
Aa evet.
Hayır abi, yanlış çekmedim. Şurayı çektim ben.
Evet evet evet.
Tamam, ilk üçten çekmek yok.
Tamam, üçüncü sıra. 1, 2, 3.
İlk biri çekmek yok dedik.
İlk 3.
İlk üç dedik.
Vallahi ben öyle dedim ya.
Vallahi ilk üç dedik. Kamera kayıtlarında var.
Abi bir saniye, vallahi ben öyle anladım.
Bir dakika, kamera kayıt.
Abi yemin ederim öyle anladım.
Kayıtlarda var.
Kamera kayıtları var.
Kayıtlara bakalım.
Şimdi ciddiyim ilk üç anlamadım.
Kayıtlara bakalım. Kayıtlara bakalım.
Abi ciddiyim, vallahi ben bir anladım ya.
İlk 3 dedim oğlum.
Ben şunu dedim. Bak şuradan çekmek yok dedim. Hatta Samet sana demedim.
Yo.
İlk 3
Kayıtlara
Ama yok öyle
sıra.
bakabiliriz.
bir şey ya.
Kayıtlara bakabiliriz. Hiç problem değil.
Ama yok öyle bir şey. Vallahi ben bilmiyordum ki.
Üstten 3 tahtaya dokunmuyorsunuz. 3 sıraya.
Oynayayım mı artık?
Şu an ben eğlendim mi yani? Ama haksızlık ya. Vallahi haksızlık ya. Bilmiyordum ki abi. Vallahi bilmiyordum.
Tamam, Samet ve Yeşim haftanın finali için yarışıyorlar.
Ben yenerdim.
Gel taş. Dur. Yazı mı tura mı? Tura ben başlayayım.
Devam.
Ha, elim titriyor.
Yeşim yüzde bulmuş. Nasıl görelim?
Abi.
Ne abi?
Bak bir dakika. Hem buraya dokundu hem ortaya dokundu abi.
Bak görmediğim için bir şey diyemiyorum.
Vallahi billahi ya.
Oğlum ben bunu alamam ki.
Orası beni ilgilendirmez.
Alırsın yavaş yavaş ya.
Kanka bu ip çıkacak gibi değil.
Yani bu çıkartım böyle kalırsa Samet sana geçmiş olsun.
Samet'e bak nasıl
Baksana direkt yıkıldı.
Bak böyle bir fon müziği. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın.
Oha.
Kanka şöyle şöyle yap, oynat.
Kanka yıkıldı, yıkılacak.
Yıkılmadım.
Yıkıldı yıkıldı. Oo gitti. Hadi.
Oynattıkça bak buraya doğru geliyor.
Adam diğer tarafından çekti. Sen niye oradan çekiyorsun?
Abi niye tek şey taktik veriyorsun?
Lan onu ben görmedim ki, ne yapayım?
Elini bakayım da.
Elim ayağım titriyor. Geliyor her türlü benim buraya.
<laughs> Eski yerine yok olmaz öyle düşün.
Geçmiş olsun.
Samet cidden onu alırsa sen bittin.
Alamam ki, baksana şuna. Can çekişi. Ananı.
<laughs> Onu çek, onu çek.
Oğlum yan dönmüş lan oyun.
Yeşim hadi.
Şuna baksanıza.
<laughs> Hayatta baksana şurada küçücük bir yer.
Hadi hadi.
Yan dönmüş ya.
Abi buradan sonra zaten.
Çektiğim an gidecek. Baksana.
Eski yerine getir bence.
Eski yerine götür evet. Ama arkadaşlar yani.
Götüremem.
Getirmezsen devirir.
Tamam şimdi oradan çek. Abi taktik vermesinler ama ya.
Her türlü devrilecek. Baksana ta yanına geldi.
Ya çek gitsin. Yine
Eski yerine getir.
bir şey söyle, garanti yıkıldı. Garanti yıkıldı.
Eski
Çok net yıkıldı o. Var ya bak.
Geri daha nereye sokabilirim Allah aşkına?
Her türlü yıkıldı.
Şöyle yan çevireyim.
Hayır yapma. Düşürsene oğlum şunu.
<laughs> Şunu çeksen.
Aa yok geçti.
Onlar kardeş.
Hadi.
Üst taşla onu çekiyorum. Böyle bir şey yok.
Düştü. Düştü. Ola!
Aa çok kolaydı.
Evet. Yatak arkadaşım kazandı, gel buraya. Yatak arkadaşım.
Yani haftanın zaten haftada verdiğim performanslardan sonra bu oyunu almam gayet olası bir durumdu. Çünkü gayetten güzel yarıştığımı düşünüyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum diğer haftalarda. Karşılarına rakip olarak beni göreceklerse geçmiş olsun. Beni karşısına alan oyunu kaybeder. Bu kadar net. Geçen hafta talihsizliğe geldi. İçimizde çürük yumurtalar çıktı ama olsun. Bu haftanın finalisti benim. Finali de kazanan benim. Bu hafta da benim. İleriki haftalarda da ben kazanacağım. Hiç sıkıntı yok. Her türlü rahatım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Diğer hafta niye kazanamam?
Barış, finale kadar taşıdın kendini. Finalde talihsiz bir kaza, kural ihlaliyle elendin.
Talihsiz. Evet. Ben balon şişirme oyununda en çok ben yarışmıştım.
Neler söyleyeceksin?
Nefesimi kaybettim orada. Yani maçı da ben kendimi çevirdiğini düşünüyorum. Ha, buraya kadar geldim ve o oyunu da %100 alacağımı düşünüyordum. Ama benim hatam diyelim çünkü kuralları tam iyi dinlemeyip kural ihlali yaptım. Ama kural ihlali yapmasaydım o oyun benimdi. %100.
Peki mavi takımın performansıyla ilgili ne düşünüyorsun bu hafta?
Çok iyiydik. Yani 3-0'la bitirdik. Yani zaten ben en baştan söylemiştim ki hiç maç alamayacaklar demiştim. İster güç oyunu olsun, ister denge oyunu olsun her türlü alırdık, zaten aldık.
Yeşim hoş geldin.
Hoş buldum.
Yine beklenmedik performansla finale kadar kendini attın.
Evet.
Arkadaşların sürekli Yeşim yapamaz, Yeşim daha güçsüz diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Beni zayıf halka olarak görüyorlar. Ama öyle olmadığımı 2 haftada gösterdim. Ve hala öyle görüyorlar. Görmeye de devam etsinler. Öbürkü hafta da görürler. Yani finale kadar geliyorum. Sadece finalde gözümden kaçırdığım bir hatayla yenildim. Bu kadar.
Peki balon oyununda bayağı nefessiz kaldın, bir ara bayılacaksın diye korktuk açıkçası.
Evet, benim yani nefes alırken zaten problemim var nefes alıp vermede ve bayağı nefessiz kaldım. Onu oynayamadım o yüzden.
Samet kazandı bu haftanın ödülünü. Yani hak ediyor muydu?
Hak ediyordu bence. Çünkü gayet de güzel performansı vardı.
Peki hak etmeyen biri var mı sence?
Kırmızı takım hiç hak etmiyordu çünkü oynayamadılar zaten güzel. Bu şekilde.
Peki sen rakip olarak kimi kendine görüyorsun önümüzdeki hafta?
Rakip olarak birini görmem için benimle aynı seviyede olması gerekiyor. Fazla yani rakip gördüğüm biri yok ama hani daha çok sinsi planlarıyla Aysu da belki olabilir.
Yiğit hoş geldin.
Hoş buldum.
İkinci hafta ve yine mağlubiyetler serisi.
Yine hüsran, yine hüsran abi ya.
Ne oluyor? Niye hüsran?
Abi bilmiyorum, üstümüzde kara büyü mü var? Bunlardan birisi büyücü herhalde mavi takımda kalanlardan. Bence o Yeşim. Yeşim bir şey yapıyor. Gidiyor geliyor bir şeyler yaptırıyor. Annesinden büyü alıyor falan galiba. Bizim yastıklarımızın altına koyuyor. Bizim odaya çok giriyor şu sıralar. Ondan bekliyorum öyle şeyler.
Bu işi büyüye bağladın ya.
Evet. Aynı Fenerbahçe'ye benzedik abi ya.
<laughs> Olmuyor, yine olmuyor. Peki önümüzdeki hafta ne olacak? Önümüzdeki hafta umudun var mı?
Önümüzdeki hafta... Umut hiçbir zaman kesilmez. Umut insanın doğasında olan bir şey abi. Umudu kesersen kaybedersin. Bu hafta...
Mesela ben Yiğit'i araba için yarışırken görebilecek miyim?
Evet. Onda en başta beni göreceksin abi. O konuda için rahat olsun. Şu an bir şeyler ters gittikleri içinden değil, birazcık rahatsızlığım var. Dün yani ilk oyunumuzda şey olmuştu. Çamura yatmıştık. O gün benim sırtlarım ağrıyordu ve ciğerlerimde rahatsızlığım vardı. Bir gün sonra şişirme oyununa geçtik. Ciğerlerim daha fazla ağrımaya başladı. Şimdi <laughs> olmadı.
Peki o zaman önümüzdeki hafta umarım galibiyet konuşması yaparsın burada.
İnşallah.
Samet, haftanın şampiyonu oldun.
Evet, ben oldum.
Nasıl oldun?
Valla sürüne sürüne, nefes nefese bir mücadeleyle gerçekten tam anlamını vererek şampiyon oldum. Gerçekten hak ettiğimi düşünüyordum çünkü hiçbir rakibime yenilmedim. Hepsini teker teker eze eze geçtim. O yüzden çok mutluyum. Her türlü de rahatım. Arkadaşlar yılan diyorlar ama asla böyle bir şey yok. Sadece onları kışkırtmak amaçlı yaptığım konuşmalar var.
Hem takım arkadaşlarından hem de rakip takımdan seninle ilgili bir sürü komplo kurduğuna dair iddialar var.
Sadece bunları ben düşündürtüyorum onlara çünkü karşılarındaki rakipleri küçük sanmasınlar. Ben onların hepsini teker teker burada nasıl yendiysem bütün haftalar boyunca ve bütün aylar boyunca yine aynı şekilde yeneceğim. Onlar komplo kurduğumu düşünsünler, ben onları kışkırtarak, hepsinin morallerini ve psikolojilerini bozarak ben her türlü onları yenerim. O yüzden içim de rahat, gönlüm de rahat. Bu yarışlar bende.
Ayşe bir yılan mevzusudur gidiyor.
Evet.
Herkes seninle ilgili yılan diyor. Niye?
Benimle ilgili yılan diyorlar. Çekememezlikten falan diyorlardır büyük ihtimal. Geçen hafta birinci olduğum için ve bu hafta da benim olduğum takım kazandığı için insanlar ağlıyor ve benim hakkımda böyle şeyler söylüyorlar. Arkadaşlarım böyle diye gittim koluma yılan dövmesi yaptırdım. Koynumda besledim, şimdi kolumda besliyorum.
Yiğit'le sizin rakip takımlarda olmanıza rağmen sürekli birlikte hareket ettiğinizi söylüyorlar.
Nasıl ya? Yalan.
Komplo kurduklarını söylüyorlar.
Kimse öyle bir şey yok. Takım oyun bittikten sonra evet, onlar kaybettiği zaman yanına gidip destek veriyorum çünkü üzülmüyor. Üzülmesin diye yani üzülüyorsa yanında durayım diye. Ama oyun ayrı, aşk ayrı.
Ama üzülmüyor diyorsun.
<laughs>
Önümüzdeki hafta neler olacak? Kaçırdı yine bugün finali. Aslında en çok senden korkuyorlardı ya bir daha kazanırsa diye.
Evet, keşke kazansaydım. Orada aptallık ettim ya. Birazcık final oyununda.
Öznur, nefessiz kaldın.
Evet.
Yerlerde süründün.
Bilmiyorum, üstüme oynanılan bir komplo mu var? Bilerek mi bu oyunlar kuruluyor <laughs> ben bilmiyorum. Artık arkadaşlarımı geçtim, size sallayacağım. Çünkü hasta olduğumu biliyorsunuz.
Herkes hasta. Yiğit de hasta.
Ben bir de yaşlıyım ama.
Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
İnanılmaz yaşlısın. Peki ne oluyor? Niye kaybediyorsun sürekli? Senin olduğun takım niye kaybediyor sürekli?
Bak benim takımda şöyle bir şey var. Herkes birbirinin psikolojisini bozuyor. Benim takım arkadaşlarım birbirlerini aşağılıyor. Yani hepimiz buna yapıyoruz. Bizde bir problem var.
Demek ki suç sizde o zaman.
Yani yanlış yerdeyim. Tabii karşı tarafta da olmak istemezdim <laughs> ama yanlış yerde olduğuma eminim şu anda.
Peki takım arkadaşların sence bu işi ciddiye almıyorlar mı?
Çıkarları var da çözemedim. Onu da yakında çözerim diye düşünüyorum.
Peki arkandan komplo kuruyor olabilirler mi?
Tabii ki. Bu sadece oyunlarda değil, normal hayatta da böyle. Bu evde bana komplo kurulduğunu düşünüyorum.
Kim mesela, isim verebilir misin?
İsim vermeyeyim şimdi.
Mesela bak şu
Onlar anlar bunlar izlediğinde.
an sen röportajdayken arkadan ses geliyor ve bunu bilerek yapıyor Eren.
İşte.
Haftaya da böyle yenik bir durumda mı oturacaksın karşıma?
Hayır. Takım arkadaşlarımı da düşünmüyorum. Haftaya görüşürüz diyorum.
Mehmet Javeed, Mehmet Javeed, Mehmet Javeed. Büyük umutlar, büyük hırslar, büyük beklentiler ama sonuç hüsran. Ne oldu?
Abi bak, geçen hafta takımda 3 kız vardı ve oyunlar bize yorulduğu için kazanmıştık. Ama bu hafta bir oyun oynadık. Balon oyunu mu ne oynadık. Onda da <laughs> iki arkadaşım, bir tanesi astım, birisi nefes almayı bilmiyor. Yani bu benim suçum değil abi. Ben tek başıma bir takımı yönetemem. Ama arkadaşım kaptan olmak istiyor ve ama takımı yönetmeyi bilmiyor. Yani stratejik oynamayı bilmiyorlar. Ki karşı takımda da şöyle bir olay olduğunu gördüm ben. Yeşim'in oyundan çıktığını ben bir bahane olarak düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü Yeşim nefesi yetersiz kaldığı için öyle kendini kötü gösterdi. Ve oyunu o şekilde kazandılar diye düşünüyorum. Ama ben Yiğitcan'ın kötü olduğunu bildiğim halde Yiğitcan'ı oynattım oyunda. Ama olsun abi. Kaybedelim, insan kalırız en azından.
Sence Yiğitcan iyi bir kaptan mı?
Yiğitcan iyi bir kaptan mı? Abi kaptan takımını taşır. Ama Yiğitcan'ın takımını taşıyacak bir şey yok. Ama motive eder insan ama takımını taşıyamaz diye düşünüyorum.
Peki niye yanlış seçim yaptınız peki? Ya kaptan neden sen olmadın?
Ben geçen hafta mavi takım olduğum için kırmızı takıma geçince bana bir önyargıyla yaklaşıldı. O yüzden benim almama izin vermediler. Ben de saygı duydum. Elimden geleni yaptım zaten. Su oyununda da tabii ki de bir dengesizlik oldu yani boydan dolayı. Karşı takım hepsi aynı boydaydı. Zaten çamur oyununu oynayamadım boyumdan dolayı. Hep talihsizlik. Ama yani şunu da altını çizerek söyleyeyim. Bir dahaki hafta hiçbir oyunu bırakmayacağım. Omzum çıksa bile bırakmayacağım oyunun peşine. Ne olduğunu bilmiyorum ama yani kesin konuşuyorum net yani.
Peki senden önce sürekli komplolar, yılanlıklar, fesatlıklar, her şey konuşuldu. Sence komplolar var mı bu yarışlarda?
Abi ben olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben biliyorsunuz ki kıyafetime siyah bant takmıştım tek olduğumu göstermek için. Yani boşuna takmamışım. Çünkü böyle şeylerin olacağını düşünmüştüm geçen hafta ve taktım onu.
Senin arkandan da oyun oynanıyor mu sence?
Bence oynanıyordur diye düşünüyorum.
Eren, 2 haftadır bir sürü yarışma yapıyoruz ve sen kazanamıyorsun. Neden?
Evdeki herkes bir takımın içinde bir şekilde kazandı. Ben hiç kazanamadım. Hiçbir şekilde kazanamadım. Benim takımım hiçbir zaman kazanmadı. Karşı takım olsun, benim takım arkadaşlarım olsun her zaman diyorlar ki sen çok iyi oynuyorsun, şöyle güzel oynuyorsun, böyle güzel oynuyorsun. Ya bugün balon yarışması oldu yani, balon yarışması. Yani tek yapmamız gereken şey, başka bir şey yok. Yiğit beni kanser etti yani, vereme yakalanıyordum az daha Yiğit'i izlerken. Yok, çocuk nefes vermeyi bilmiyor ya. Ama kaptan. <laughs> Nefes alıp vermeyi bilmiyor ama kaptan seçtiriyor kendini zorla.
Ama siz seçtiniz.
Yo, ben seçmedim.
Küçük kamerada kayıtlar var. Ben seçmedim.
Peki komplolar dönüyor musun takımda sürekli?
Kesinlikle dönüyor. Bizim takım olsun, karşı takım olsun. Zaten karşı takım tam bir bombardıman. Yani böyle bir şey yok. Adamlar o kadar sinsi ki. Böyle kapatıyorlar. Biz böyle açık açık konuşuyoruz her şey. Nasıl olsa belli olacak diyoruz bir dakika sonra. Onlar kapatıp konuşuyor. Bir dakika sonra belli olacaksa niye kapatıp konuşuyorlar ki?
Peki sana oyun oynanıldığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Sürekli Yeşim'i üstüme atıyorlar benim bir şekilde. Yeşim'in beni yendiğini falan düşünüyorum. Yeşim'i ikidir yeniyorum. Niye bunu yapıyorlar bilmiyorum. Yanlış strateji uyguluyorlar ikidir.
Ama yanlış strateji uygulayıp sürekli kazanıyorlar.
Ama beni yenmiyorlar ki, kazanıyorlar. Beni yenmiyorlar. Zaten iki tane takımın iki halkası zayıf. Ölüyordu bugün. Birinin gizli astımı çıktı. Diğer ikisi bayıldı. Gözleri geri kaydı. Öyle yani. Ama <laughs> bence bugün Yeşim'in olayı gerçekten biraz abartıldı. Bu yanlış gösterildi. Kameraya oynandı.
Kamera oynandı.
Evet. Bize zorunlu kılındı bir şeyler bugün.
Peki sen bu hafta takım arkadaşlarına güveniyor muydun?
Güveniyordum. Hem de çok güveniyordum. Büyük bir hayal kırıklığı oldu.
Peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Umarım sizden bir an önce kurtulurum da başka birileriyle bir takım olurum diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Teşekkür ederim.